Atıştırdıkları böcekleri ve ellerine düşen kuşları saymazsak, babunlar genellikle vejetaryendir. Ama bu erkek babun şimdi antilopun taze etini dişlerken ormanda kuralların mutlak olmadığını ispatlıyor. Karşı konulmaz taze kan kokusu ve acı dolu iniltiler. Anne bu çağrılara kulak vermeye programlanmış. Bu yüzden yavrusunu yalnız bırakıp merakını gidermeye gitti. Bu kurban herkesi alarma geçirdi. Yavrusu yeni sığınakta. Öfkeli babunların kol gezdiği bir yerde. Karar vermesi gerekiyor. Ya yavrusunu savunmak için geri dönecek ya da kaçıp saklanacak. Sığınağa dönerek yerini belli etti ve artık babunların tüm ilgi odağı burası. Aslanlardan korkuyor. Sırtlanlar başının belası. Ama babunlar onun en büyük düşmanı. Devrilmiş ağacın dalları babunların tüm çabalarına rağmen onları bir kale gibi korudu. Babundan bu kez kurtuldular. Ama çabuk öğrenen bu minik yavrunun artık daha dikkatli olması gerekiyor. Babunlar onun için en büyük tehdit. Ağaçlara tırmanarak onlardan kurtulmaya çalışmak boşuna. Babunlar leoparı gittiği her yerde takip edebilirler. Bir anlık dikkatsizlik savaşı babunların kazanmasına neden olabilir.
Her yeni deneyim yavruyu geleceğe hazırlayan bir ders. Bu arada Legedema ve annesi yeni yuvalarında dinleniyorlar. Şimdilik ortam sakin. Anne yavrusuyla baş başa. Legedema annesinin yumuşacık kucağında güvende. Ama bu çok sürmeyecek. Babunlar gene saklandıkları yeri buldular. Saldırmaya devam edecekler. Bu ikinci sığınak da güvenli değil. Yeniden taşınmanın vakti geldi. Tüm bunlar yaklaşık üç yıl önceydi. Ama Legedema hala bir babunun uzaklardan gelen sesini duyduğunda vücudunu bir ürperti kaplıyor. Ormanın bir başka köşesinde anne leopar harekete hazırlanıyor. Legedema her adımında temkinli. Ama ters giden bir şey var. Leoparların üzerlerinde görünmez olmalarını sağlayan bir pelerin vardır sanki. Annenin geleneksel öğlen vakti çığlıkları, görünmezlik pelerininden sıyrıldığı anlardan biri. Anne çok uzağında bile olsa Legedema bu sesi tanıyor. Bu onun doğduğu andan itibaren duyduğu ses, annesinin koruyucu sesi. Bugün bile bu ses onda mıknatıs etkisi yapıyor. Cevap vermesi lazım. Leoparların da kendilerince görgü kuralları vardır. Dostları olsanız da temkinli ve sessiz yaklaşmanız gerekir. Yoksa düşman olarak algılanmanız işten bile değildir.
Bu yüzden Legedema uygun zamanı bekliyor. Kendini ormanda ele vermemesi gerekiyor. Yavaşça annesinin sesinin geldiği yöne doğru ilerliyor. Hayatını tamamen değiştirecek olan buluşma noktasına doğru. Legedema yalnız kalmayı çok erken yaşta öğrendi. Henüz üç aylıkken günlerce yalnız kalması gerekmişti. Bu büyük bir riskti. O yaştaki leoparlar çevrede olup bitenlerle ölesiye ilgilidir. Elbette Legedema bir istisna değildi. Yakından gelen en ufak bir çıtırtı çok küçük bir canlıdan bile gelse onu baştan çıkarmaya yeterdi. Bazı avlar bu kurbağa kadar uslu olmuyor. Kertenkeleler hızlı ve tehlikelidir. İçgüdüleri Legedema'ya bu tıslayan ejdere arkadan yaklaşmasını söylüyor. Ancak arkadaki dikenler bir anda tüm cesaretini kırdı. Legedema şimdi annesinin onu bıraktığı yerden çok uzakta bilinmezlere doğru ilerliyor, sınırlarını zorluyor. Aklının ucundan bile geçmeyecek tehlikelere yol aldığının farkında değil. Annesi daha önce iki yavrusunu böyle kaybetti. Ya devrilmiş ağaçlardan oluşan labirentlerde kayboldular ya da geçmekte olan bir fırsatçıya yem oldular. Ama bu Legedema'yı gelecekte bekleyen yaşam şeklinin bir provası, bağımsız hareket etmeyi öğreniyor. Annesinin sesi artık duyulmuyor ama Legedema onun varlığını hissediyor. Uzaklarda bir maymunun verdiği uyarı alarmı, birden havalanan kuşlar ve ani sessizlik Legedema'ya doğru yolda olduğunu söylüyor. Annesine kavuşmak üzere kuzeye yöneldi.
Yakınlardaki uyarı çığlığını duyduğunda bunun annesine ait olmadığından emindi. Orman sanki bu ana kıza karşı komplo hazırlıyordu. Legedema da herkes gibi merak içindeydi. Orman maymun sürüleriyle dolu. Bölgenin besin açısından zengin oluşu, maymun sürülerinin birbirlerini sürekli görecek kadar yakın yaşadıkları bir ortam oluşturuyor. Sürüler arasında kavga çıktı ve Legedema annesine giden yoldan sapıp maymunların kopardığı yaygaraya yöneldi. Oyalandığına değdi. Maymunlar onun kalbinde hep özel bir yere sahip oldular. Maymunlara olan bu yoğun ilgisi Legedema daha birkaç aylıkken başladı. Annesini seyrederken. Bir maymunu yakalamak neredeyse imkansızdır. Sürekli oradan oraya zıplayan bu küçük yaratıkları yakalamak akıl ve hesap işidir. Çabuk öğrenen minik Legedema, annesinin her hareketini dikkatle izledi. Mücadeleyi bu kadar zorlu yapan şey, bu yerinde durmaz hayvanların bir ağaçtan diğerine kolayca atlayabilmeleri ve zekaları sayesinde onları taşıyan ama leoparları taşıyamayan dalları seçmeleriydi. Leoparlar sınırlarını bilir. Legedema, keskin gözleri ve kıvrak zekasıyla bir ağaçtan diğerine zıplarken yirmi beş metre havalanabilen piyonlarla bir sonraki adımını dikkatle hesaplayan annesi arasında oynanan bu üç boyutlu satrancı dikkatle izlemişti. İşte tam da buradaydı izlerken. Annesinin oyunda nasıl galip geldiğini anlamıştı. Maymun avında başarının en önemli anahtarı yüksekte kalmayı başarıp onları aşağıda, ağaç tepelerinden uzakta tutarak kontrol altına almaktı. Bu şekilde başarı kaçınılmazdı. İşte o gün bunu öğrenmişti. Ağaç tepelerine hükmedersen maymunu yakalarsın.
Leoparların önlerine çıkan herhangi bir yükseltiyi anında algılama yetileri vardır. Gövdesi dikenlerle kaplı bir ağaca daha tırmanmadan ağacın üstünde atacağı adımları kafasında hesaplamıştır. Ağzında ölmüş avını taşısa da dimdik gövdeye tırmanmakta zorlanmaz. Legedema'nın bu avı çok başarılıydı. Bir erkek maymun avladı. Başsız kalan sürü haftalarca kargaşa içinde ve savunmasız kalacak. Onun avını yiyip bitirmesi bir ya da iki gününü alacak ama sürü artık daha dikkatli. Anneden yavruya geçen öldürme ve hayatta kalabilme bilgisi, leoparların soylarını nesillerdir devam ettirmelerini sağlayan bir miras. Legedema, bu bölgenin hayatta kalmayı başarabilen tek yavru leoparı. Doğa, soyun devamı için onu seçti. Legedema, yanık abanozun hakimi babasından av yeteneği ve cesaretini aldı. Cüsseli gövdesi sayesinde babanın av alanı çok daha geniş. Yine de asıl üstünlüğü ormanı soğukkanlılıkla tarama ve analiz etme yetisi. Bu yeteneği sayesinde kazandığı başarı şaşırtıcıdır. Bufalolar sırayla bataklıktan çıkarken, yanık abanozun hakimi uzaklaşmak yerine onlara paralel bir rotada ilerlemeyi seçiyor. Leoparlar genelde bufalo avlamaz. Bufalo fazla iri ve riskli bir avdır. Ama o ne yaptığını iyi biliyor. Buralarda sürünün kaldırdığı toz bulutu çevredeki aslanlara sallanan bir bayrak gibidir.